Önce şunu sormak istiyorum Murat. E, şimdi biz dördüncü kez bu Muhammed'in sorguya alındığını biliyoruz. Halen emniyette mi? Bir bilgimiz var mı? Biliyorum emniyet e, pek çok konuda henüz açıklama yapmadığı için bize fazla bilgi veremiyoruz ama hala sorgusu devam ediyor diyebilir miyiz?
Evet, e, Muhammed e, emniyette sorgusu devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. E, Salih'in kaybının üzerinden on dokuz gün geçti. Bizler de Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü önünde Salih'in başına ne geldi bu sorunun cevabını aramaktayız. E, ki ilerleyen dakikalarda yayınımız içerisinde önemli gelişmeler ve önemli detaylarla karşınızda olmaya çalışacağız.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten sevgili seyirciler, yani kesinlikle bizleri tanıyorsunuz. Bu bir oyalama taktiği falan değil. Asla ve asla biz de sizler gibi emniyetten gelecek açıklamayı bekliyoruz. Ee, pek, pek çok şey ayan beyan ortada aslında. Pek çok şey de bildiğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Ama her bildiğimizi e, aklımıza estiği gibi de söyleyemiyoruz ne yazık ki. Ama Salih ile ilgili çok olumlu gelişmeler olmadığını sadece söyleyebilirim. Dördüncü kez e, ifadeye çağrılan Muhammed'in de, ki baş şüpheli olarak nitelendirebiliriz kendisini, emniyetin de baş şüphelisi olduğu için, onun da sorgusu halen emniyette devam ediyor. Her an bir açıklama olabilir mi şeklinde bekliyoruz. Konu aslında meclise bile taşınmış bir konu haline dönüştü. Çünkü sonuç olarak Türkiye'de beş yıldır yaşamakta, ikamet etmekte olan bir aileden bahsediyoruz. Ve de tabii ki de e, Türkiye'de onlar da güvence altındalar. Her türlü e, korumaya, korunmaya e, hak kazanmış durumdalar. O yüzden ailenin yirmi yaşındaki kırmızılı kızı ne yazık ki ortada yok ve çok da iyi gelişmeler açıkçası beklemiyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi iki tane, e, iki fotoğraf getireceğim ekrana. Bu iki fotoğraf aynı gence ait. Bu genç on yedi yaşında. Size şunu söyleyeyim, ben belki kaçırmış olabilirim çünkü bizler artık çocuklarımızı büyüttük ve belli yaşa geldikleri için e, bu sosyal medya üzerinden yayılan bazı akımların da farkında değiliz. Ama on dört on beş ile yirmi yaşları arasında çocuğu olan ebeveynler zannediyorum sosyal medya üzerindeki tehlikeli bir akımın farkındalar. Hatta geçtiğimiz günlerde iki kız çocuğu bu akım sebebiyle evden kaçıp biz Kore'ye gidiyoruz filan gibi bir takım e, girişimleri oldu. Aile sonra bunları yalanladı ama Türkiye'de bunun üzerine Aile ve e, Sosyal Poli, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir e, çalışma başlattı. Bu akım ne biliyor musunuz? Aslında tam olarak şöyle e, açıklayabilirim.
Bu akım ailelerinden çocukları uzaklaştırıyormuş, onları cinsiyetsiz bir hayata yönlendiriyormuş ve e, daha doğrusu bir de adı var, K-pop denen bir akımmış bu. Ve bu akımda e, gençler çok aşırı zayıflamaya itiliyormuş. Aşırı zayıflamaya, kızlardan ve erkeklerden bahsediyorum. Bunun yanı sıra ne demekse ciltlerini beyazlatmaya, biz onu rahmetli Michael Jackson'dan biliyoruz. Ama bu farklı bir şey. Onları çok beyazlatmaya, kendi ciltlerini, efendim çok zayıflamaya, e, bunun yanı sıra dediğim gibi cinsiyetsizleştirmeye yönelik bir akımmış bu. Adı da K-pop. Şimdi e, K-pop e, salgınının bir kurbanı olduğunu düşündüğümüz genç iki gündür kayıp. Şimdi e, Eyüp'e bir bakın efendim. Eyüp'ün bu size ekranda size göre solda olan fotoğraf Eyüp'ün normal hali. Yani bu akıma kapılmadan ya da bu akımın işte kendilerince dayattıkları şeylere uymadan önceki hali. Daha sonra size göre yine ekranın sağındaki Eyüp ise işte bu e, alt kültür dediğimiz, yani çok fazla bu sosyal medyada e, vakit geçiren gençler bazı alt kültürlere merak sarıyorlarmış. İşte bu çocuk da birden zayıflamaya, rengini beyazlatmaya vesaireye başlıyor. Olay Batman'da, on yedi yaşında bu çocuk ve daha önce bir e, oyun vardı biliyorsunuz, çocukları, gençleri intihara kadar sürükleyen. Şimdi o bitti, başka bir şey başladı. Burada da on yedi yaşındaki Eyüp iki gün önce sırt çantasını alıyor ve ortadan kayboluyor. Babayı hemen telefona bağlıyorum, Nurettin Güneş. Nurettin Bey merhabalar.
Merhaba, hayırlı yayınlar. <clears throat>
Efendim öncelikle çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi e, e, Nurettin Bey, oğlunuzun e, böyle bir sosyal medya akımına kapıldığını anladınız mı? Önce onu sormak istiyorum. Çünkü iki fotoğraf arasında büyük fark var. Bu çocuk belli ki bir şeylere özenmiş, e, bir dayatmayla, bir efendim takip ettiği bir grupla ya da işte olayla ilgili kendini değiştirmeye başlamış. Bunu fark etmeye başladınız mı siz?
Ben, biz herhangi bir şey fark etmedik. Bu bir aydır e, yemek yemiyordu. Hiçbir şekilde yemek yemiyordu.
Korkunç.
E, ufak tefek meyve, mesela bir tane şeftali, bir tane elma, başka bir şey yemiyordu. Biz buradan hani anlam veremedik. E, üzerine de gitmedik. Bu kaybolduktan sonra arkadaş çevrelerini falan araştırınca işte sosyal medya hesabını bize gösterdiler. Efendim işte bu e, bu K-pop olayına mı ne meyilliymiş. Bu sefer acaba onlarla bir bağlantısı var mı e, endişesine kapıldık. Hani normalde Eyüp böyle delikanlı konusunda çok delikanlı bir yapısı var.
Hı
Ama bakıyorsun, bunlara bakıyorsun, çok değişik bir şey. Yani bu çocuk onlara kapılmış olma ihtimali sıfır diyorum. Ama yine de işte e, işaretler, deliller tedirgin ediyor maalesef.
Peki e, Nurettin Bey, bir de bu akımda e, gençlerin renklerini beyazlatmak ne demek? Ben bunu da anlamadım. Bir ilaçla mı yapılıyor bu, bir, e, bir şeyle mi yapıyor? Onu çok iyi bilmiyorum Tabii. Ama e, Eyüp'te de o belirtiler başlamış mıydı? Mesela bakıyorum e, ilk fotoğrafında daha karayağız, esmer bir delikanlı. Ama sonrasına bakıyorum gerçekten rengi beyazlamış mı? Fotoğraf çekiminden mi? Yani bir değişmiş çocuk. E, heh.
Ya bir özel bir çaba sarf ettiğine şahit olmadı. Hani ben tenimi beyazlatırım, bir ilaç kullanayım, öyle bir şey fark etmedik. Ama bak kendine bakıyordu yani. Bakımlı bir insandı.
Bakımlı ama siz bu aradaki renk farkını çocuğunuzda görmediniz mi, hissetmediniz mi?
Ya işte biz beraber olduğumuz için sürekli. Ben bir ay, bir iki ay önceki resmiyle yeni resmi karşılaştırdığımda Allah Allah çocuğa bak ya bir ayda ne kadar erimiş demeye başladık.
Hmm.
Hani sürekli içteyiz, beraber beraber çıkıyoruz, beraber geliyoruz. E, ha, fark etmek haliyle fark edilmiyor.
Çok çok enteresan. Peki arkadaşları demek ki bunu biliyormuş sizi buna yönlendirdiklerine göre. Onların içinde de bu akıma kapılanlar var mı?
Yok, öyle bir ya, kapılan yok ama işte bu yakın arkadaşları söylüyor işte bu müziklere meyilliydi, şöyledi böyleydi. Bir sosyal medya hesabına bakalım dedik. Baktık ki sosyal medya hesabı biraz o yönde. O K-pop müzikleri falan hep vardı hesabında. Oradan sonra biz bunları araştırdık. Bu nedir, neyin nesidir deyince eyvah demek ki bu çocuğun kendini aç bırakması acaba onunla alakalı olabilir mi diye.
Nasıl bir akımdır bunlar? Ne kadar çılgın bir şeydir. Çocuklar bakın ben hocam e, Hasan Bey fotoğraflar gösterdiler bana, böyle toplu fotoğraflar. Kızlar, erkekler, e, Türkler de var içinde, yabancı gruplar var. E, bunlar e, Güney Kore çıkışlı on yılı aşkın bir süredir hem film filmlerle hem müziklerle böyle bilinçaltına çocukların başka bir e, durum sokuyorlar. Şimdi o fotoğraflara baktım, erkekler bildiğiniz iğne ipliğe dönmüş ama yüzlerinde makyaj var. E, bildiğiniz hani e, kız desen kız değil, erkek desen erkek değil. Zaten bunun amacı da cinsiyetsizleştirmekmiş efendim. Yani kızlar kız gibi, erkek gibi, erkekler kız gibi, hem erkek gibi. Hepsi makyajlı, hepsi ince, bembeyaz soluk tenler ve yemek yememek üzerine kurulu böyle saçma sapan, tehlikeli, hayati tehlike barındıran bir akım bu.
Maalesef Türkiye'de de buna kapılanlar olmaya başlamış.
Hayır, şimdi bu yaşlardaki yani ergenlik, erken özellikle erken adolesan dediğimiz on beş on iki on beş yaş arası, on beş on altı yaş arası gençlerde kimliğini ortaya koyma, kendini kimliklendirme çabası vardır. İşte o an orada da böyle bir akıma kapılma riski çok yüksek. Şimdi yememeleri, bu beni soluklu tabii ki ilaçlar var, pudra falan, makyaj da yapıyorlardır ama hayır, Koreliler esmer beyaz değil ama Koreliler çok incedir.
Kendilerine mi benzetmeye çalışıyorlar? Aa doğru.
Yani onlar genetik olarak ve beslenme rejimleri gereği yani onların inceliğine bizim yetişmemiz zor.
Ha.
Ama belki ona benzemeye çalışıyor. Oradaki pop sanatçılarına benzemeye çalışıyor. E şimdi yemek yemiyor, kansızlık olmuştur. Tabii beni solar. E şimdi pandemi zamanı bağışıklıkları da çöktü bu çocukların. Yani her şey her an olabilir. Bir de kalabalığa karıştı kaçtı.
Ya korkunç bir akım. Ben bunu gerçekten duymadım. Dediğim gibi belki bu yaş grubu çocukları olanlar böyle bir şey gördüler, uyardılar çocuklarını vesaire. Ben K-pop diye bir akım bilmiyordum gerçekten.
Yani gene bu K-pop bir derece vampirizm var. Bayağı dişmiş takıyorlar, kan içiyorlar. Yani o korkunç akımlar var gençler arasında.
Korkunç bir şey. Peki Nurettin Bey, çocuk evden giderken neler almış o sırt çantasına, ne koymuş?
Ya biz e, eşyalarını iyice bir kurcaladık. Evde tek eksik e, sırt çantası, havlusu, pijama, yani eşofmanı, bir diş macunu. Yani sabunlarını, mabunları falan da götürmemiş yani.
Peki.
Şimdi daha önce galiba bir akrabasının evine gitmiş olabileceğini düşünmüş anne.
Ya tabii evet.
Ama sonra bakıyor ki onun annesi de diyor ki burada değil. Onun üzerine siz bu çocuk kayboldu diye telaşlanıyorsunuz.
Evet, evet.
Bunun dışında çocukta son dönemde uykusuzluk, agresyon, işte e, sinirlilik hali, efendim hemen e, çabucak kavga eder bir hale gelmesi, yani ne gibi değişiklikler gözlediniz çocuklarınızda? Çünkü çocuğunuzda, çünkü belki başka ailelere de e, bu konuda bir yardımımız olur diye soruyorum Nurettin Bey.
Ee, şimdi yatmıyordu son zamanlarda. E, o da telefonla falan kurcalıyordu, işte ben bilgisayar programı yapıyorum falan diyordu. Ben de hani çocuk kendini böyle meşgul ediyor diye bir e, telefon üzerinde uğraşıyordu. Üzerine gitmiyorduk. O, onun dışında da herhangi bir belirti falan sezmedik. Tek belirti bu kendini aç bırakması. O, o açlık da yani herhangi bir anlam veremedik. E, ısrarla bazen böyle hatta tartıştık. Köye gönderdik e, dayısının yanında. Hani orada belki biraz kendini, orada da aynı şey devam edecek. Geri geldi. Onun bu kendi
Peki kız arkadaşı var mıydı? Yani bir yakın arkadaşları, çevresi böyle kızlarla beraber gezmeyi falan seviyor muydu?
ya şöyle böyle hani aşık diyebileceğimiz bir kız arkadaşı yok. Ama o burada onun dışında o konu böyle o arkadaş ortamında hani böyle akrabalarımız var, böyle eş dost böyle var konuştukları. Ama öyle hani aşk anlamında sanmıyorum. Yani en azından bildiğim yok.
E, efendim olay Batman'da geçti. Batman merkezde misiniz siz?
Evet.
Ee, sevgili seyirciler, bu çocuk gerçekten normal, yani son e, kaç aydır ya da kaç senedir bu yememe olayına başlamıştı Nurettin?
Bir ay, bir ay yeni yeni.
Son bir aydır.
Evet. Ya şunu da söyleyeyim. Eğer gerçekten Eyüp bunlara mail ettiyse demek ki bu grup her neyse gerçekten çok ciddi bir ikna kabiliyetleri var. Çünkü Eyüp hani delikanlılık açısında böyle çok böyle şey duran bir adam, böyle dik duran biri. Mesela abisi var, bazen abisi ufak tefek ters hareketler yapınca böyle aşırı kızar. Hani bir nevi adam değil misin falan der.
Hı hı.
Ee, veya ne bileyim bir, biri oğlum gibi laf söylediğinde karşı çıkar. Böyle o argo terimler aşırı böyle sert tepki verir. Hani böyle adamlık duruşu çok delikanlıca kalkıp eğer
O, o yaşlarda çok ciddi bir ikna kabiliyeti gerekmiyor karşı taraftan. Sadece o grubun içine aldıklarını, onun kabul edildiğini hissettirirlerse peşlerine takabiliyorlar. Çünkü kabul edilme, kimliğini kabul ettirme e, mücadelesi oluyor o yaştaki çocuklarda.
Şimdi bir de e, halsizliği falan da başlamış olması lazım. Yani bir aydır sadece e, ufak tefek meyve yiyerek e, vesaire yaparak hayatta kalınmaz. Üstelik de gelişim çağında olan on yedi yaşında bir delikanlıdan bahsediyoruz.
Tabii daha fazla enerjiye ihtiyacı var.
Şimdi yememek ayrı bir olay. Efendim dediğiniz gibi bu yememeye bağlı benzi, beti benzi mi attı? Yoksa gerçekten bir şeyle mi? Çünkü o gördüğüm fotoğraflarda e, belki pudrayla vesaireyle yapıyorlar onu ama böyle sanki duvar suratlı gençler, kızlar erkekler birbirine çok benziyor.
Yani
Yani kız mı erkek mi ayırt etmekte bile zorlanıyorsunuz. Bunun yanı sıra e, dediğim gibi bu akımı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı inceleme altına almış. Türkiye'de ne kadar yaygın bu? Gençler ne kadar buna meyilli? Neden? Yani bir müzik akımı ya da filmler kanalıyla da belki beyin yıkıyorlar, bilemiyorum ama nasıl buna sebebiyet verebilir?
Tabii.
Bunun yanı sıra arada bir işte hani film izlerken bir efendim içecek reklamı girer, kalkıp içmek istersiniz ya, beyniniz yıkanır. Aralara öyle bir mesajlar mı sokuyorlar? Bu çocuklara zayıflayın mı diyorlar? Bu çocuk iki gündür nerede? Aldı çantasını Kore'ye gitmedi herhalde.
Veyahut da bu saçma ve tehlikeli akıma kapıldıktan sonra şu an ne yapıyor? Yani bundan sonraki aşaması neydi bunun?
Nerede?
Yani evet, gerçekten bu grubun içerisine kendisini dahil etti, kabullendirdi. Ailesi tarafından tepki göreceği için mi kaçtı? Kaçtıysa nereye gitti? Yine aynı grup elemanların içerisinde bir yerde mi? Onu da öğrenmemiz lazım. Eğer öyleyse dediğiniz gibi çok tehlikeli bir durumda da olabilir.
Çok.
yani büyük ihtimalle, tabii kesin konuşamayız ama İstanbul'a gelmiştir. Çünkü İstanbul'da Kore restoranları, Kore grupları pek çok e, Yani onu edindiği kimliğe yaklaştırabilecek e, yerler var.
Hocam bir de kimliksizleştirmek üzerine kurulu aslında baktığınızda. Yani Nurettin Bey, hani diyorsunuz ya benim oğlum delikanlıydı. Hala delikanlı ama bunların akımında e, çocukları cinsiyetsizleştirmek. Yani ne demekse bu, tuhaf böyle bir e, durum var ortada. İki gün oldu, araştıracağız, ekipte göndereceğim, sizi de buraya alacağım. Ve ben buradan da Eyüp'e çağrıda bulunuyorum. Eyüp bir ortaya çık ya da telefona bağlan da biz de bu olayın ne menen bir şey onu bir anlayalım. Belki başka bir ailelerin de çocuklarına faydan dokunur oğlum. Böyle saçma sapan şeylere ne olur yollara da sapmayın diyorum size. Ee, ve şimdilik virgül koyuyorum. Babayı çok acil e, apar topar telefona aldık. Çok sıcak bir olaydı. İnşallah buraya da getireceğiz. İnşallah da Eyüp'ten bir haber alırız. Kaynakçı Ramazan otuz yedi yaşında. Kaynakçı Ramazan, efendim olay aslında şu. Önce nişanlanıyor. Sonra ailesine sürekli ablam dediği kendinden on yaş büyük bir kadını tanıştırıyor. Evlenmiş, boşanmış, çocuğu olan. Sonra o kadınla ilişkiye başlayıp nişanı atıyor. Anne diyor ki oğlum evlenmiş, boşanmış, senden on yaş büyük, bir de çocuğu var, gel etme eyleme diyor. Bunun üzerine ayrılıyorlar. Kadın gidiyor başkasıyla evleniyor. Kaynakçı Ramazan işi batıyor. Sonra o kadın tekrar ayrılıyor. Bir çocuk da oradan yapıyor. on yaş büyük kadınla Ramazan acaba ortadan kayboldu mu? Çünkü e, kaynakçı Ramazan'ın annesi ve yengesi stüdyomuzda, e, biri oğlunu arıyor, biri de e, herhalde kayınbiraderiniz oluyor, kayınbiraderini alıyor. Ramazan Delioğlu.